Ben şimdi buradan çıkarsam yine kapanır bu. Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Yurttepe. <laughs> Ya şimdi benim haberim yok abi. Biri bana haber versin yayındasın diye. Hadi şu numaram kayıtlı olanlar biri yukarıdan WhatsApp'tan mesaj göndersin. Hadi bekliyorum. Ben ekranı kapatınca yayın kapanıyormuş. Beni izleyenler arkadaşlar, eğer yayınım açıksa şu an bana WhatsApp'tan bir mesaj gönderin. Yayın açık diye üstten gözüksün. Çünkü ekran kapattığımda buradan çıktığımda iptal oluyor. Hadi lütfen ya. Eldivenimi giyeyim ben de. Ekranı kapattığımda yayın kapanıyor. Arkadaşlar yayının açık olup olmadığını ben bilmiyorum şu an. Şu an burada sayılar falan dönüyor da. Açık abi, tamam. Tamam Bilal'cim sen şey yap. Yayın kanalına bir daha at. Daha kapatmayacağız. O eski mesajı geri çek. Sen bunu bir daha at. Şu an <laughs> yayındaymışız. Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Yurttepe. Oğlum bu çok iyi bir şey. Ama şimdi bir şey diyeceğim. Telefonun tuş kilidine girmemesi gerekiyor. Şu an az önce iki kere açtım ben yayını. İki kere ben yayını açtım. Şey oldu. Yalnız tuş kilidini aldım, kapandı. O zaman şunu cebime koyayım. Arkadaşlar yayın kapanırsa numaram kimde varsa beni bir çaldırsın. Thank you. Umarım yayındayızdır, bilmiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Yurttepe. <laughs> Bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağız? Bugün hiçbir şey yapmayacağız. Hadi yayını kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Şaka yaptım lan, şaka yaptım. Bugün gazlayacağız. Şöyle bir Kadıköy'e döneceğim. Bugün cumartesi, Kadıköy kaynıyordur. Yayın açık mı? Açık herhalde, bilmiyorum. Şuradan bir U çekeyim. Şöyle bir teker mi denesek ya?
Güzel güzel. Yayın açıksa çok güzel. Ana benim çanta mı açık? Ana öyle bir şey olmuş olmasın. Öyle bir şey olmuş olmasın. Öyle bir şey olmuş olmasın. Oh, ödüm koptu. Bir ses geldi, böyle bir şey düşüyormuş gibi ses geldi. Ödüm koptu benim. <laughs> Her şeyim çantamda benim. Cüzdan, müzdan. Ne bileyim, şimdi gece gece bir şeyler aramayalım. Arkadaşlar ben bir yayınımı kontrol edeyim. Yayınım açıksa şimdi burada gazlayacağım. Boşu boşuna gazlamıyorum. <laughs> Benzin kaç parası haberiniz var mı? <laughs> Dur. Telefon tuş kilidini almadan cebimden çıkarmam lazım. İnşallah becerebiliriz. Oo, açık. Açık. Dur. Arkadaşlar bu güzelmiş he. Bak beğenirseniz hadi sizle bir anlaşma yapalım, sonra ben yoluma devam edeyim. Eğer ki böyle bir yayın istiyorsanız yayındaki herkesin yoruma evet biz böyle yayın istiyoruz demeniz yeterli. Siz isterseniz de ben yapmaz mıyım? Arkadaşlar bir Kadıköy'ün içine girelim. Belki tanıdık arkadaş buluruz. Beraber toplu gazlamalar güzel oluyor.
Şurayı bir açın ya. Hadi Rent hadi. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Buraya kadar izlediysen bir yorum yap. Şey diyeceğim, şu an yorum yapabiliyor musunuz? <laughs> Onu da bilmiyorum ki. Memur amcalar ters ters bakıyor. Abi saat 12.30 Kadıköy hala kaynıyor ya. Sonra bir köprü turu yapalım. Beşiktaş Beşiktaş yapalım. Değil mi? Yanlış mı düşünüyorum? Benzin bedava yani. Arkadaşlar yarın çok güzel bir video çekeceğim. Bu arada yayın kapanırsa beni arayın. Tamam mı? Benim numaram kimde varsa arasın beni. Kimse izliyor mu izlemiyor mu onu da bilmiyorum. Acaba nasıl bir yayın ya? Her şeyi çok merak ediyorum ben şu an. Keşke ben sizin yerinizde olsaydım, böyle izliyor olsaydım. Evimde yatağımda uzanıp böyle YTP Furkan'ı izliyor olsaydım. <laughs> Bu ne biçim? Abi abi aman diyeyim. Ne yaptın sen öyle ya? Gördünüz değil mi? Nasıl atladı? Yeşil yanıyor. Yolun ortasına atladı. Bu ne biçim bir trafik ya? Canlı yayında birini vurmayalım da. <laughs> Abi saat 12.30 kendinize gel. Birine sorayım mı? Abicim bu saatte ne işin var dışarıda diye. Adam da bana diyecek ki yavşak senin ne işin var dışarıda? <laughs> Ben de diyeceğim ki abicim yayın yapıyorum. Dayı efkarlı. Dayı yengeyi gezdiriyor. Buradan ben nasıl çıkacağım? Ben niye buraya girdim ki?
Nereden çıkacağız? Aslında ben şuradan sıyrılırım ha. Oradan sıyrılırım ben aslında. Benim motor geçer oradan. Aynalar çarpar mı? Ayna çarpar. Ya biraz sıksam dişimi aslında geç. Şu Peugeot var ya, hafif sağ yapsa ben geçerim. Ben sıyrılır, yolumu bulurum. Şuradan gideyim bari. Hele şükür ya. Takılı kaldım orada. Buradan Martı kendine gel. Arkadaşlar bir dahaki ne yapacağım biliyor musun? Şu an ben tedirginim, tamam mı? Böyle yayın açık mı değil mi? Kendi kendime mi konuşuyorum? Böyle tedirginim, tamam mı? Bir dahakine şey yapacağım. Telefon tutucumu takacağım buraya. Telefonumu takacağım buraya. Oradan bakacağım. Yayında mıyım değil miyim diye. Bir şey titredi sanki. Telefon mu titredi? Biri mi aradı? Starbucks'ın orada yine şey yaparız. Bir kontrol yaparız. Tesla. Ya bu ne biçim bir trafik ya? Abi şaka mı yapıyorsunuz? 12.30 bugün. Ne saat? Ama bugün cumartesi. Milletin işi gücü yok. Tam yarın uyuyacaklar. Sabaha kadar dışarıdalar. Şöyle bir Starbucks'ın önünden geçeceğim. Tanıdık biri var mı yok mu diye. CBR 250 kapışalım mı? 2017 model hem de. Turuncu. Bunlar niye tersten geliyor? Tanıdık var mı? Tanıdık, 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 tanıdık. Bir şey diyorum, bu 17 değil. 17 değil ki ya bu. Tanıdık, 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 tanıdık. Aleykümselam. Tanıdık, tanıdık.
Kamera açık mı?
Açık. Canlı yayındayım.
Ha.
YouTube'da.
Gelmedi.
YouTube'a bir girsene ya.
Ne?
<laughs> YouTube.
Ha, YouTube.
Aynen.
Ha, yok, ben Instagram.
Ha yok, Instagram'da. Şu an YouTube'da yayındayım. Hatta bakayım yayınım açık mı hala?
Öyle bir şey oldu ki.
Lan bu bana çarpacak.
Yayına bakayım, hemen devam edeceğim. Telefonu bir çıkarabilsem. Derdim tasam kalmayacak da. Aa, yayındayım. <laughs> Vallahi yayındayım. Tanıdık yok bugün burada ya. Ben çıkayım şuradan. Oturmaya gelmedik ya. Ya bunlar niye tersten geliyor? Bura normalde tek yön, şu yöne. Neyse ben de buradan çıkayım. Kanka 17 model mi? 17 mi?
Bu 15 mi?
Yo, bu da 17.
17 mi o?
Aha.
Kaç binde?
35.000.
Ne?
35.000. 17'ymiş. Bir tedirgin oldum. Repsol falan yazdırmış da Repsol 16, 14. O kendi yaptırmış herhalde onu. Ya ben oho, ben niye buraya girdim? Aman çocuklar durun. Koşturmayın. Ben niye buraya girdim ya? Cumartesi Kadıköy'e mi giriliyor? Canım ben geçebilir miyim? Evet arkadaşlar, Kadıköy'e bir girişimiz oldu, bir de çıkışımız oldu. Mecazi falan değil, gerçekten de öyle bir şey oldu. <laughs> Abi selam. Selam vereyim. Eyvallah abi. Abinin suratı asık. Modunda değil bugün, yoksa selam verecektim. Sadece eyvallah dedim. Memur amca, memur amca, silahın var mı? Mermin var mı? Ne duruyorsun o zaman? Bana sıksana.
Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yarın çok güzel bir video çekeceğim ha bu arada. Aklımda mükemmel bir video var. Hem zaten benim reklam için video çekmem gerekiyor. Ana size biraz ipucu vereyim mi? Hadi lan yine iyisiniz, size biraz ipucu vereyim. Arkadaşlar benim bir reklam videosu çekmem gerekiyor. <clears throat> Benim bir reklam videosu çekmem gerekiyor. Bayağı iyi bir firma, bayağı büyük bir firma diyelim. Bana bir reklam teklifinde bulundu. Reklamda yapacağım şey bir kurgu videosu yapacağım işte. O kurgu videosunun arasına şey sıkıştıracağım. Reklam sıkıştıracağım. Onun için de bana arabacı biri lazım. Trafikte kavga edeceğiz. Öyle bir kurgu çekeceğim. O arabacı birini de para karşılığında para teklif ederek onu ayarlamaya çalışacağım. Al diyeceğim. Al sana şu 500 lirayı 1000 lirayı şey yapalım diyeceğim. Bu az önceki Starbucks'taki çocuk değil miydi o? Sonra diyeceğim ki 1000 lira karşılığında benim videomda oyna diyeceğim. Şununla bir kapışalım dur. Motoru ne onun? 350. Abi önüme niye kırdın ya? Önüme niye kırdın? Yo yo önemli değil. Kapışalım mı? Ne dediğini anlamıyorum. Anlamıyorum.
İyi günler, iyi günler.
<laughs> Anlamıyorum ki ben onu. Abi ben sağdan onu geçmeye çalışıyorum, sola atlıyor. Ben bu arada onu delerdim he. Abi bu ne trafik, şaka mı lan bu? Dur lan. Yaz bitiyor ya, insanlar eğlencenin tadını çıkarmaya bakıyor. <laughs> Ayıcık. Ayıcıklar. Şuradan şöyle bakayım. Ya. Ulan var ya sinirim bozuldu he. Bu ne trafik ya? Allah Allah. Aha çevirme. Çevirme. Her şeyim tam mı? Tam. Geliyor, geliyor. Geliyor. Bana bakmadı. Yaşasın. Bana o tarafta da çevirme var. Ha, çevirmeden dolayı bu trafik var. Bugün cumartesi ya.
Çok merak ediyorum, acaba trafik polislerin cuma cumartesi geceleri cirosu kaç oluyor? <laughs> 300 bin oluyordur bence. Ne bileyim, günde 20 kişiye ceza yazsalar 10'er bin lira kaç bin yaptı? Polis mi o? Değil. Skuturu da polis sanmazsın be Furkan. Uçaklılar çok kaydırıyor. Bir şey diyeceğim, biz böyle... Aa, bir çevirme daha var. Sakin moda geçiyor. Aynalarımızı açalım. Bunu da bir el atalım. Yok, bazen canı sıkılıyor, diyor ki sen aynan niye kapalı? Abi sana ne, belki ben kullanmak istemiyorum. Ferrari çekmiş kenara. Abi bu araba çekilir mi, gözünü seveyim. Bak her şeyimiz tam ya, çevirmiyor he. Bir eksiğim olsa havada böyle önüme düşüyor, tamam mı? Yerde ararken gökte buluyor hesabı. Vallahi. Geçen hatırlamıyor musunuz? Plakam takıldıydı, adam tak önüme atladı. Ama o arkamdan geldi de gördü beni. Yok yine gerçekten hep öyle oluyor. Bir eksiğim olduğunda tamam mı, böyle yanımda ne bileyim ehliyetimi evde unutmuşumdur, ruhsatımı evde unutmuşum. Geliyor çeviriyor beni. Bir ton fırça atıyor, Allah'tan ceza yazmıyor. Abi cüzdanını evde unuttum. Sonra ruhsatımı evde unuttum. Sonra biraz fırça atıyor. Tamam abi tamam abi yapıyorum, gönderiyor. Arkadaşlar bir kere de böyle <laughs> bir teker deneyim dedim. Hani videonun başında teker denedim ya. <laughs> Bir teker deneyim dedim. Böyle motorun kafasını ufak bir kaldırdım. Sonra dubaları fark ettim. Hemen indirdim de ben dedim ki belki kaza falan, yol çalışması falan bir şey vardır dedim. Hemen indirdim, baktım polis şey yaptı bana. El feneriyle suratıma tuttu. Çek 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 yaptı. Ben böyle nereye gidiyorum? Abi bu toz duman ya. Bugün ne kadar iğrenç bir gün ya. Yok trafik desem var, gece saat 1. Evinize gidin abi. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musun? En temizi E5'e çıkalım. Vallahi. Çıkalım abi E5'e. Basalım basabildiğimiz kadar. Orada da mı trafik var? Marmara'ya çıkalım. Şaka yapıyorum, o kadar da değil de. Biz en son Beşiktaş'a gidiyorduk. Ne oldu? <laughs> Maltepe yönüne gidiyorum ben şu an. Onu ve unuttum ha. Aslında bir köprü turu yapmak istiyordum.